Haydi başlat bakalım.
Interpol'e.
Dur dur dur.
Allah.
Vur bir tane daha. Çok iyiyim.
Nerede oynuyorsun normalde?
Normalde top'um ya da jungle.
Top'mış. Ya da jungle. Top musun diyor.
Topum. Yaşıyoruz.
Allah! Kanka.
Right? I'm like, even though I only have a mat on the floor, I think he's in the
Hani şimdi
Aha,
bed. Oh,
9'a gitti.
öldürdüm lan.
Faker may be in trouble here. Deathmark tries to clean it up for Ryu. Oh, look at the cleanse. Look at the moves. Faker, what was that?
Oha!
Faker with a huge play, the QSS.
Girdim aga! Koluma taktır.
Kanka öldüreyim mi? Öldüreyim mi?
Ben yorum. Ben öldüreceğim. Bir tane kilim olsun.
Çok iyi. Çok iyi.
Bunlar kim?
Bunlar kim ya?
Kanka ölüyorum.
Kaç o zaman?
Kanka ölüyorum. Vereceksin önce parayı.
Charge.
<laughs> Hoppa! Interpol'e. Narsis. Aha. Al onu da tuttuk.
Tamam yeter. Bunu da tuttur, bunu da tuttur, helal. <laughs> Lan lan lan.
Ölme. Kanka gitme ona da ya.
Lan yardım et. Önüme geç. Aa, sana atmış zaten ultiyi mal. Oo!
Çok iyiyiz ya.
Zed geliyor, Zed geliyor, Zed geliyor, Zed geliyor.
Bari kuleyi alak kanka. <laughs>
Ya da base mi attı acaba?
Nereden gördün?
Lan Zed bizim takımdaymış.
Gel gel. Ultim de var. Yakalıyorum. Allah.
Aa, minyonumu çaldı.
Koluma taktırdı kekem.
Helal lan.
O bir daha atayım. Senin gönlün sağ olsun.
Standdan çıkarsam artık.
İş çıkış saatinde Eray'ı kapon.
Vay kardeşim Q tutturdu.
Aha.
Hain pusu.
Aynı anda. Ultim yok. Gel şunu da stunladım. <laughs> Bir tane daha Q tutturdu.
Eğleniyor muyuz gençler? Q'ya spam atıyoruz. Ananı yiyeyim.
Buradan korkuyor. Allah geliyorum bekle.
Eyvah.
Korkma geliyorum. Birazcık yavaşım ama olsun.
Çok korkuyorum. Geliyorum.
Yardım edin ya.
Geldim. Ölmeyeceksin. ADC'n geldi.
Ses ver, ses ver.
Erkekliğin %90'ı kaçmak. Ses mi vereyim? Valorant mı oynuyoruz peze?
Ready Capon.
Ultimi dondurdu. Nasıl yaptı bilmiyorum.
Kanka bunları yenemeyiz ya. Ben gidiyorum.
Bunlar
15 bin top biri dolmak koluma taktırdı. Fatih mermilerle terapi. Allah var.
abi kuleyi de tutturamadı. Biraz kötüydü. Ejderha alak ya.
Ejderha.
<laughs> Geliyoruz geliyoruz.
Ya kanka onu ben alacaktım. Cho'Gath'a bak ne yapıyorum. <laughs>
Oha. Oha bizim ejder jungle aldı.
Kule altı kule alalım hemen.
Jungle ejderi aldı. Ejder jungle aldı. Jungle ejderi aldı.
Al.
Helal.
Kate'in de canı azdı.
Sen nasıl 13 seviye oldun?
Sana ne gardı. Abi bizim adam.
Oğlum.
Keser miyiz?
Keseriz ya.
Keseriz be. Agalara yardım. Agalara yardım. Agalara yardım.
Oy ne yapıyorum ben ya? Support kesiyorum.
Film var lan.
Şunu da kes, şunu da kes. Tamam ben onun koşu yoluna doğru geldim. Tamam. Ben bunu keserim.
İzle.
Kanka şey, bir şey oldu orada benim. Öldüm. Ölmedim.
Kanka. Kanka.
Kanka öldüm.
Harbi bitiremedik ya.
Kanka bitirsenize.
Dur adamlar var.
Kanka Q tuttur artık, Q tuttur artık.
Q Kanka beni izlediğini hissettim, o yüzden atamadım.
Tamam izlemiyorum seni, Zed izliyor. Adam.
Ben sadece rahat ya. Al bunu da sabitleyeyim. Al bir daha.
Profesyonellik abidesi.
Bak. Yerde yatıyorum.
Her şey çok kolay.
Botta ne oynanır? Yani keşfetim hep garip garip şeyler de oldu ya.
Keşfete garip garip şeyler mi geliyor?
Yani ben şunun gibi.
Aç bakalım biraz o garip garip şeyleri.
Duyuyor musun?
Büyük göğüslü kadınların mutlaka giymesi gereken parçalar.
<laughs>
Kanka niye adama yardım ediyorsun? Salak mısın?
Olsun kanka biz edelim.
O tek başına alamıyor mu? Engelim var.
Bekle vurma sakın, sakın vurma minyonlara.
Sana ne vuruyorum? Al. Al vurdum.
Kanka Discord'dayız.
Discord'dan.
Dum siyah kas.
He, Discord'dayız.
Tamam kanka. Sabahtan beri Discord'dan mesaj geliyor. VPN açmaya üşeniyorum diye bakamıyorum hiçbirine.
<laughs> Geliyor mu?
Nereye yazıyorsunuz siz?
Kanka gruba bizim.
Götünüzü sikem.
Götümüzü mü siken?
Aynen, ben spor salonuna geldim.
Geleceğim mi akşam?
2-3 saate en az gelirim.
Tamam hadi görüşürüz. Dururuz biz. Onu da mı istedi aptal?
Lan istemedim, Yumi'ye tutturdum ya.
Oh!
Bir Mert Topçu kadar olmasa da oynarım.
Mert Topçu Yuumi mi oynuyor?
Oho, fena oynar.
Gay galiba. Ben gay olduğundan şüpheliydim zaten Mert. <laughs> Helal oğlum. Minyona tutturuyor artık. Amına koyayım. Ya.
Al. Amsterdam'dan kokişler bol yakında amcalardan Interpol'e dedim ya, Era 7 Capone Narsis.
Tamam, bunlar bizde.
Yuumi de bizde.
Tamam vurma.
Oham da Ramza. <laughs>
Çaldın kanka ki. CTL 6 idi. Aa, ne oluyor? Helal.
Kanka yok yok olmuyor. Vay elim
Gel lan gel.
Pardon. Al tutturdum. <laughs> Tutturamıyorum. Tutturamıyorum.
Ölür mü? Ölmedi.
Aa! Öldürsene. Amumu yer misin? Neyi? Amumu. Efendim. Yer misin? Amumu. Efendim.
Kes onu. Heh.
Tutturayım mı?
Tuttur.
İstiyor musun bunu? Kanka istediğini duyamadım. Canımız arttı.
Canımız arttı AQ. Canınızı
Kanka kule gitti. Kendimi Amerika gibi hissediyorum. Geldik aga. Akali mi bu? Katarina mı? Kim bu?
Aha adam kestim, ben kestim.
Ben keseyim mi? Ben keseyim mi? Ben bitirdim bir tane.
Ne oluyor?
Bot aldım.
Bunlar kim?
Bot aldım. Aa bu kim? Amumu. Efendim. Yer misin? Amumu.
Hay ananı. Hay amumu.
Amumu. Ultim var, ultim var, rahat ol. Ultim var, rahat ol.
Vay aslan.
Şu an açalım, LoL oynuyoruz aga. Ya da şöyle diyebilirim.
Lan seni izliyordum adam. Espri geldi aklıma. Barış sikimle yar. Allah dedim de kendimi böyle şirk koşuyorum. Allah bakayım.
<laughs> Yine dedi. Oğlum her şeyi bastım, vur vur.
Niye? Yardım et. Yardım et. Yardım et. Yardım et.
Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et.
Yardım et.
Bilirsin bu çocuk dalgın hep, dalgın hep, dalgın hep, dalgın hep, dalgın.
Yardım et.
<clears throat>
İzle, izle. Tekrar loop'a aldım, loop'a. İzle, gaza geldim, gaza gel. Gel.
Oğlum gaza şarkıyla geliniyorsa izle. Açtım şarkımı. Söyleyeceğim. Dur ne zannettin seni ben değil. Allah affetsin mal. <laughs> Kanka. Oynuyor ya.
Siz öldünüz amcıklar. Siz öldünüz amcıklar.
1, 2, 3, 4 diye mi artıyor yoksa 4, 3, 2, 1 mi?
1 2 3 4. Ay 3 2 1.
Emin misin?
Evet.
Kanka deme.
Kanka 3 2 1.
Kanka demir 4'üm.